Stefan Zweig'in, Buchmendel adıyla bilinen eseri, Türkçe'ye genellikle Sahaf Mendel veya Kitapçı Mendel olarak çevrilen bir kısa romandır, novela. Bu eser, Zweig'in kitaplara ve entelektüel dünyaya duyduğu derin bağlılığı ve aynı zamanda savaşın bu dünyayı nasıl yok ettiğini anlatan, dokunaklı bir hikayedir. Hikaye, Birinci Dünya Savaşı öncesi Viyana'da yaşayan, Jacob Mendel adında, olağanüstü bir hafızaya sahip olan yaşlı bir sahafın hayatına odaklanır. Mendel, Viyana'nın ünlü bir kafesinde, etrafındaki her şeyden soyutlanmış bir şekilde, sadece kitapların dünyasında yaşar. O, bir kitap dükkanından çok, kitaplar için bir envanter ofisi gibidir. Zihninde binlerce kitabın listesini, yayınevini ve fiyatını kusursuz bir şekilde tutar. Müşteriler onu bulur ve istediği kitabı adeta sihirli bir şekilde bulur. Mendel'in bu kapalı ve adanmış hayatı, Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle altüst olur. Dünyada olup bitenlerden tamamen habersiz olan Mendel, yabancı ülkelerdeki kitapçılara sipariş mektupları göndermeye devam eder. Bu mektuplar, savaş döneminde casusluk faaliyeti olarak yorumlanır ve Mendel, ajanlıkla suçlanarak tutuklanır. Toplama kampında geçirdiği 2 yıl, Mendel'in hayatını ve ruhunu geri dönülemez şekilde değiştirir. O, sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yıkılmıştır. Kampın acımasız koşulları ve insan ruhuna verdiği zararlar, onun o parlak, eşsiz hafızasını yok eder. Savaş sonrası Viyana'ya döndüğünde artık eski Jacob Mendel değildir. Hafızası silinmiş, kitaplara olan tutkusu sönmüştür. Eski kitaplarını ve dünyasını kaybettiği için yaşama sevinci kalmamıştır. Savaşın entelektüel dünyaya etkisi, Zweig, Mendel'in trajik hikayesi aracılığıyla savaşın sadece insanları fiziksel olarak yok etmediğini, aynı zamanda kültürü, sanatı ve entelektüel birikimi de nasıl yozlaştırdığını ve yok ettiğini anlatır. Mendel'in kaybolan hafızası, savaşın bir dönemin bilgi birikimini ve ruhunu nasıl sildiğinin bir sembolüdür. Bibliomani, kitaba ismini veren, bibliomani, kitaplara karşı duyulan saplantılı tutku kavramı, Mendel'in karakteri üzerinden işlenir. Zweig, bu tutkuyu hem bir adanmışlık hem de dış dünyadan koparan tehlikeli bir saplantı olarak sunar. Yabancılaşma ve yalnızlık, Mendel, toplumdan tamamen izole bir yaşam sürer. Onun bu yalnızlığı, savaşın getirdiği yabancılaşma ve sonrasında yaşadığı hayal kırıklığıyla daha da derinleşir. Zweig, Mendel'in üzerinden modern çağ insanının topluma ve kendine yabancılaşmasını anlatır. Sahaf Mendel, Stefan Zweig'in incelikli anlatımıyla, savaşın insan ruhu üzerindeki yıkıcı etkilerini ve bir dönemin sonunu şiirsel bir dille resmeden, kısa ama etkili bir başyapıttır. Sahaf Mendel, Avusturyalı yazar Stefan Zweig'in aynı adlı kısa romanının, novela, baş karakteridir. Tam adı Jacob Mendel olan bu karakter, Birinci Dünya Savaşı öncesinde Viyana'da yaşayan, kitaplara karşı derin bir tutku besleyen ve olağanüstü bir hafızaya sahip olan yaşlı bir sahaftır.
Mendel'i bu kadar özel kılan şey, Viyana'daki bir kahvehanede adeta bir kütüphane gibi işlemesidir. Aklında binlerce kitabın, derginin, yayının listesini, basım yılını ve fiyatını ezbere bilir. Müşteriler, ona aradıkları nadir kitapları sorduğunda, o sadece zihnini kullanarak onlara doğru bilgiyi verir. Mendel, dış dünyadan tamamen kopuk, sadece kitapların dünyasında yaşayan bir figürdür. Bu saplantılı tutkusu, hayatının merkezine yerleşmiştir. Ancak, Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Mendel'in bu kapalı dünyası altüst olur. Savaşın gerçekliğinden bihaber bir şekilde, düşman ülkelerdeki kitapçılara siparişler göndermeye devam etmesi, onu casuslukla suçlanmasına yol açar. Bu talihsiz olay sonucunda tutuklanıp hapse atılır. Hapisten çıktığında ise eski Mendel değildir. Savaşın acımasızlığı ve yalnızlık, onun o eşsiz hafızasını ve kitaplara olan tutkusunu yok etmiştir. Sahaf Mendel, bu trajik sonuyla, savaşın sadece insanları de. Stefan Zweig'in, Sahaf Mendel kitabının ana fikri, savaşın sadece insanları değil, aynı zamanda kültürü, bilgiyi ve entelektüel ruhu da yok eden yıkıcı bir güç olduğudur. Kitap, yaşlı sahaf Jacob Mendel'in olağanüstü hafızası ve kitaplara olan adanmışlığı üzerinden, bir dönemin bilgi birikimini ve entelektüel dünyasını temsil eder. Mendel'in savaşın acımasız gerçekliğiyle karşılaşması ve sonrasında hafızasını yitirmesi, bir milletin, hatta insanlığın kolektif hafızasının savaşın gölgesinde nasıl silinebileceğini sembolize eder. Dolayısıyla kitabın en temel mesajı, savaşın yol açtığı en büyük trajedilerden birinin, kitaplarla ve bilgiyle kurulan medeni dünyanın yok oluşu olduğunu vurgulamaktır. Sahaf Mendel, Stefan Zweig'in en güçlü ve dokunaklı eserlerinden biri olarak kabul edilir. Eleştirel bir bakış açısıyla incelendiğinde, kitabın öne çıkan yönleri şunlardır. Güçlü karakter analizi. Zweig, Jacob Mendel karakterini, okuyucunun empati kurabileceği, hem hayranlık uyandıran hem de acınası bir figür olarak inşa etmiştir. Mendel'in dış dünyadan izole, sadece kitaplara adanmış yaşamı, onun zihinsel dehasını ve aynı zamanda toplumsal gerçeklikten ne kadar uzak olduğunu gösterir. Bu ikilem, karakterin trajedisini derinleştirir. Savaş eleştirisi. Sahaf Mendel, doğrudan savaş sahneleri içermemesine rağmen, savaşın kültürel ve insani yıkımını çok etkili bir şekilde eleştirir. Savaşın yarattığı kaotik ortamda, bir entelektüelin nasıl anlamsız bir şekilde yok olabileceğini gösterir. Mendel'in hafızasının silinmesi, sadece kişisel bir kayıp değil, aynı zamanda savaşın bir medeniyetin hafızasını nasıl sildiğinin de güçlü bir metaforudur. Bu, esere evrensel bir boyut kazandırır. Metaforik anlatım. Kitap, sembollerle yüklüdür. Kahvehane, Mendel'in kapalı dünyasını, kitaplar ise onun varoluş amacını ve bilgiye olan tutkusunu temsil eder. Mendel'in hapishanede yaşadığı yıkım, savaşın ve insanlık dışı koşulların ruh üzerindeki etkisinin bir simgesidir. Zweig, bu güçlü metaforları kullanarak hikayeye edebi bir derinlik katar. Eser, Birinci Dünya Savaşı öncesi Viyana'sının entelektüel atmosferini canlı bir şekilde yansıtır. Zweig, o dönemin Avrupa'sındaki kültürel ortamı, kafe kültürünü ve kitap dünyasını ustalıkla tasvir eder. Bu sayede, Sahaf Mendel, dönemin sosyal ve entelektüel yapısına dair de önemli bir belge niteliği taşır.
Sonuç olarak, Sahaf Mendel, kısa hacmine rağmen, derinlikli karakteri, güçlü savaş eleştirisi ve zengin metaforlarıyla etkileyici bir eserdir. Zweig'in akıcı ve şiirsel üslubu, okuyucuyu hem düşündüren hem de duygusal olarak etkileyen bir hikaye sunar. Sonuç, küçük bir kitap, büyük bir ağıt. Sahaf Mendel, Stefan Zweig'in neden 20. yüzyılın en büyük hikaye anlatıcılarından biri olduğunun kusursuz bir kanıtıdır. Eser, tek bir karakterin trajedisi üzerinden, savaşın anlamsızlığını, bürokrasinin insanlık dışı doğasını ve bilginin ve kültürün barbarlık karşısındaki savunmasızlığını gözler önüne serer. Mendel'in kırılan gözlükleri, aslında parçalanan bir entelektüel dünyanın ve yitirilen insani değerlerin metaforudur. Zweig'in akıcı, psikolojik derinliği yüksek ve merhamet dolu üslubuyla, Sahaf Mendel, okunduktan sonra hafızalardan kolay silinmeyecek, yürek sızlatan bir deneyim sunuyor. Bu sadece bir kitap eleştirisi değil, aynı zamanda unutulmuş bir dehanın anısına bir saygı duruşudur. Mutlaka okunmalı, üzerine düşünülmeli ve asla unutulmamalıdır. Zweig, Mendel'i çizerken onu bir dahi ile bir zavallı arasındaki ince çizgide konumlandırır. Bu, kitap sihirbazı, sosyal hayattan kopukluğu ve dünyevi meselelere karşı mutlak kayıtsızlığıyla hem hayranlık uyandırır hem de acıma hissi verir. Onun sığınağı, kitapların ve bilginin o düzenli, öngörülebilir ve mantıklı dünyasıdır. Zweig, hikayeyi yıllar sonra aynı kafeye gelip Mendel'i hatırlayan bir anlatıcının gözünden aktararak esere katmanlı bir anlam katar. Bu anlatı tekniği, novelayı basit bir biyografinin ötesine taşıyarak hafıza ve unutuş üzerine bir meditasyona dönüştürür. Anlatıcının Mendel'i yavaş yavaş hatırlaması ve onun trajik sonunu öğrenmesiyle duyduğu pişmanlık, aslında toplumun ve tarihin, Mendel gibi, küçük ama değerli insanları nasıl kolayca unutup bir kenara attığının sembolüdür. Biz okurlar, anlatıcıyla birlikte, bu değersizleştirme ve unutuş suçuna ortak oluruz. Sahaf Mendel, Stefan Zweig'in neden 20. yüzyılın en büyük hikaye anlatıcılarından biri olduğunun kusursuz bir kanıtıdır. Eser, tek bir karakterin trajedisi üzerinden, savaşın anlamsızlığını, bürokrasinin insanlık dışı doğasını ve bilginin ve kültürün barbarlık karşısındaki savunmasızlığını gözler önüne serer. Mendel'in kırılan gözlükleri, aslında parçalanan bir entelektüel dünyanın ve yitirilen insani değerlerin metaforudur. Zweig'in akıcı, psikolojik derinliği yüksek ve merhamet dolu üslubuyla, Sahaf Mendel, okunduktan sonra hafızalardan kolay silinmeyecek, yürek sızlatan bir deneyim sunuyor. Bu sadece bir kitap eleştirisi değil, aynı zamanda unutulmuş bir dehanın anısına bir saygı duruşudur. Mutlaka okunmalı, üzerine düşünülmeli ve asla unutulmamalıdır.